Bunların hepsinden önce Apple QuickTake yüz vardı. Şuna bakın. Vay canına, ne ürün ama. Bunu inceledim ve başlığım seri katildi. Bunu San Francisco'daki Seybold'da Apple'a gösterdim. Makaleyi çok beğendiler ve hemen bana bir kamera verdiler. Güzel bir koleksiyon parçası. sekiz renkli görüntü kaydediyor. altı yüz kırka dört yüz seksen piksel. Dahili hafıza. Daha fazla kaydedebilmek için onları çıkarmanız gerekiyor. Apple QuickTake yüz. Şuna bir bakın. Bunun adı ne? Çınar. Çınar, büyük körüklü görüş kameralarını üreten şirket onlar olmalı. Bu ismin bu kamerada ne işi var? İşte bu bir sır. Sonra Sound Vision C M O S Pro var. C C D değil, C M O S. Bunun içinde C-mount sinema lensleri kullanan döner bir filtre tekerleği bulunuyor. Bunu bir tripoda yerleştirmeniz gerekiyor ve bin iki yüz seksene bin yirmi dört piksel çözünürlüğünde mükemmel kalitede görüntüler çekiyor. Üç pozlama ya da sadece siyah beyaz için tek pozlama. Ve sanki birisi R S Components ya da Radio Shack'ten bir kutu alıp içine yerleştirmiş gibi görünüyor. Ama bu, Leaf'i kuran adamdan harika kalitede bir kamera. Daha üst düzey kameralardan bahsetmişken bu bir Contax ve arkasında bir Megavision arka parçası var. Megavision burada üst düzey reklam fotoğrafçılığı için çok şey yapmış olan Philips'in altı megapiksel sensörünü kullanıyor. Muhteşem kalitedeki bu sensör Megavision veya Hasselblad gibi orta format arkalıklara takılabiliyor. retro camera land nokta com'u ziyaret edin. Sınırlı, nadir ürünler ve sezonluk indirimler stoklarla birlikte sizi bekliyor.